15 Temmuz gecesi karanlığa boğulmak istendi bu ülke. Namluların düşmana dönmesi gerektiği yerde silahlar halka çevrildiğinde vatanı korumak görevini üstlendi bu millet. Geceye yenilmedi bu halk. Vatanı için savaştı. Ödül olarak bir sabaha, bir gündüze ve güneşe kavuştu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen 23. Kariyer Eğitim Günleri Bakırköy Cem Karaca Kültür Merkezi'nde başladı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nün eş zamanlı olarak her iki yakada, Anadolu ve Avrupa yakasında gerçekleştirmiş olduğu 22, 23. Kariyer Eğitim Günleri programına hoş geldiniz diyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ın sevgi ve saygılarını iletiyorum.
Marifetli birilerinin çıkması.
2005 yılında başlayan Kariyer Eğitim Günleri, öğrencilerin kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri, geleceklerine dair hedefler koyabilmeleri, iş yaşamında karşılaşabilecekleri durumlar hakkında bilgi edinmeleri amaçlanıyor.
Galiba benim şanssızlık, benden önce çok keyifli bir sunum, ardından hocamın çok güzel hocamızın konuşması ve hepimizi gururlandıran bir konuşmacı için ya da bir hoca için en zor durum kendisinden önce çok başarılı, çok etkili, çok marifetli birilerinin çıkması.
23. Kariyer Eğitim Günleri Anadolu ve Avrupa yakasında 24 Aralık'a kadar her cumartesi 14 ila 17 saatlerinde düzenlenecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi sporcusu Beytullah Eroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Üniversite öğrencilerine ve üniversite mezunlarına yönelik gerçekleştirilecek olan eğitimlerde yaş sınırı bulunmuyor.
Biz bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü tüm sosyal medya hesaplarından Kariyerdeyiz hashtag ile paylaşıyor.